Öncelikle hoş geldiniz değerli dostlar. İzninizle kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Şu sıralar çok medyatik olduğuma bakmayın. Genelde toplum önünde konuşmayı pek beceremem. İlkokulda törenlerde şiir bile okuyamazdım. Bu akşam benim birinci mutluluğum, hepimizin, tüm ailemin yeniden bir arada olması. Ailece çok zor günler geçirdik. Hepimiz çok hırpalandık ama çok şeyler de öğrendik. Birbirimizi daha çok sevmeyi öğrendik mesela. Zor anları paylaşmayı öğrendik. Kendi adıma bu depremden karlı çıktığımızı söyleyebilirim. Artık kötü günler sona erdi. Artık bunları unutup hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu özel günü Azizoğlu ailesiyle paylaşan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Ama ikinci mutluluğumu sormadınız. Irak'ta hemen yanımda hissettiğim, beni ayakta tutan en büyük desteğim karım Zilan'dı. O olmasaydı belki şu anda burada olmayacaktım.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Zilan, benim için hiçbir kadının daha önce yapmadığı şeyleri yaptın. Senden karım olmanı istiyorum. Şimdi ispat sırası bende. Daha önce düğünümüz olamadı. Şimdi duanla, kınanla gerçek bir gelin gibi bana gelişini görmek istiyorum. Bu bizim düğün gecemiz dostlar.
Yüz görümlüğünü almadan sakın duvağını açtırma kızım.
Abi, Hazar düğünümüz dedi ya. Bugün düğün falan değildi. Bugün bir şahvarın Azizoğullarının kanına işlediği gündür. Hazar'ın dilinde bu belgelenmiştir.
Zilan bir Azizoğlu Nizar. Sen bunu kabul etsen de etmesen de. Azizoğlu torunları doğuracak.
Bu düğün barışın düğünüdür. Bu düğün hepimizin düğünüdür. Siz hastaneye dönmeyecek misiniz?
Yürü.
Ben hep babanızın ekmeğini yedim Bennu Hanım. Kursağımdan başka hiç kimsenin ekmeği geçmedi. O adam için ne lazımsa yaparım. Şunu iyi bilin ki sizi Nizar Bey değil, Yusuf vurdu. Eğer bunun aksini söylerseniz Yusuf'u öldürürüm. Beni duyuyor musunuz Bennu Hanım? Yusuf'un hayatı sizin ellerinizde.
Oğlum niye böyle neşesizsin? Seni böyle görmek istemiyorum. Hadi bakayım, neşelen biraz.
Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım Hazar.
Konuşacak ne kaldı Burcu? Varsa bile bugün zamanı değil.
Aksine, şimdi tam zamanı. Çok geç olmadan beni dinleyeceksin.
Burcu, aramızdaki her şey bitti, anlamıyor musun?
Günlerdir seni bekliyorum. Beni dinleyeceksin.
Peki. Seni dinliyorum.
Biraz önce bebeğimizi öldürdün Hazar.
Ne demek istiyorsun sen?
Ben hamileyim. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum.
Olamaz. Yalan söylüyorsun.
Bunun yalanı olmaz. Hamileyim. Bebeğimin babası sensin. Söylemeyecektim. Hiç bilmeyecektin. Ama yapamadım. Dayanamadım. Madem senin de bir parçan, bunu bilmen gerekiyordu.
Hazar, açmayacak mısın duamı?
Zilan.
Efendim? Evet. E hadi Hazar. Dua senin açman gerek. Yüz görümlüğü istiyorum sanma. Hazar, neyin var senin?
Bakma bana öyle.
Bilmen gereken, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Uf. Hastalık gibi, ölüm gibi bir şey bu. Seni kaybetmeye dayanamam.
Hazar, korkutuyorsun beni. Ne söyleyeceksen bir an önce söyle Hazar. Hı?